Merhaba sevgili izleyiciler. Programımız tüm hızıyla Trakya'nın Paris'i Çorlu'da devam ediyor ve şimdi de turizm sektöründe hizmet veren çok yeni ama çok başarılı bir firmadayız. Neredeyiz? Şenyol Turizm'deyiz. Yanımızda da firmamızın ve aynı zamanda markamızın kurucusu, genç girişimci iş insanı Sayın Harun Şen yanımızda. Firmamızla ilgili bakalım bizlere neler aktaracak. Ama öncelikle merhaba dememiz lazım. Merhaba.
Merhabalar Serap Hanım, nasılsınız inşallah?
Çok mersi.
<laughs> Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Sizler nasılsınız? Şimdi e, tabii ki çalışmalarımızla ilgili bilgileri aktaracağız ama öncelikle seni biraz tanıyalım.
Tamam. Tamam. İsmim Harun Şen, ee, Şenyol Turizm'in kurucusuyum.
Hı hı.
Ee, şirketimiz henüz çok yeni ve bu sene kuruldu. Ee, ben Almanya'da doğdum.
Hı hı.
Ee, ilk ve orta öğretimimi orada tamamladım. Çok küçük yaşlarda e, Türkiye'ye e, biraz da okumak için geldim aslında.
Hı hı.
Ee, ondan sonrasında da e, lise ve üniversite eğitimimi de burada tamamladım. Türkiye içinde tamamladım. Ondan sonra e, üniversitede istatistik lisans bölümünü bitirdim.
Maşallah.
Evet, teşekkür ediyorum. <laughs> Ondan sonrasında düşündüm ki e, Çorlu'da aslında e, sektörde çok büyük ihtiyaçlar var. Her alanda, ticaretin her alanında çok büyük eksiklikler var.
Hı hı.
Ve hiçbir alanın aslında tam anlamıyla bir profesyonellik içinde olmadığını gördüm.
Hı hı.
Bu ihtiyacı e, doğrultusunda düşündüm ki ben bu sektörü e, geliştirebilirim ve düzeltebilirim. E, bu sektöre başlama hikayemde aslında babamın zamanında, yani bundan on on beş sene öncesinde başladığı bu sektörde e, ben de ya, zamanında işte üniversite hazırlanırken atıyorum on sekiz on dokuz yaşlarında daha e, servise çıkarak, personel taşıyarak e, serüvene başladığım bu yolda dedim ki ben nasıl bir ilerleme kat edeyim ve bunu nasıl ilerletebilirim, profesyonelleştirebilirim diye düşündüm.
Hı hı. Nasıl geliştirebilir mi e, düşündük.
Evet, tabii ki de kesinlikle. Ondan sonrasında dedim ki ben bu işi artık şahıs işinden çıkartacağım ve profesyonellik anlamında e, hizmete dair daha e, büyük bir performans gösterebilecek e, sonuçlar doğurmak istedim.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonrasında dedim e, insanlardan aslında beklentisi ne bu alanda? Önce bunları araştırdım.
O güzel.
Şimdi
Aslında Ar-Ge yaptık.
tabii ki de kesinlikle.
Hı hı.
Ya bu aslında biraz da şöyle, e, şimdi üniversite eğitimi almayan insanların daha çok yaptığı sektörler. Yani ticarette genelde üniversite eğitimi gören insanlar ticareti yapmıyorlar pek.
Evet. Hı hı.
Ee, ben de tam tersine bir üniversiteli bir öğrenci olarak dedim ki nasıl bir vizyon taşıyabiliriz, nasıl bir misyon oluşturabiliriz?
Evet.
Ee, bu yolla bu sektöre giriş yaptım.
E, daha öncesinde tabii babamın tecrübelerine dayanarak sağ olsun başımızda hala. E, onun tecrübe tabii onun tecrübesiyle ve destekleriyle devam ediyoruz.
Onun desteğiyle, tecrübesiyle devam ediyoruz. Tabii profesyonel bir ekibimiz var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, araçlarımız hakeza öyle.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ee, ve büyük bir yatırım, büyük bir emek.
Gerçekten büyük bir yatırım.
Ee, bu yolda başarılar diliyorum sana.
Evet, çok teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyorum ve çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığın, konuk ettiğin bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak neler söylemek istersin sevgili izleyicilerimize?
Ee, izleyicilerimize de öncelikle e, herkese çok teşekkür ediyorum bizleri izlediğiniz ve desteklediğiniz için. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bize sağ olun. Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.